Merhaba, herkeslere günaydın. Sabah spor rutinini edinmek için ne yapmak lazım? Bu bir alışkanlık, aslında bu bir disiplin. Bu yirmi bir günde yeni bir ben programının aslında size kazandırdığı en güzel şeylerden bir tanesi bu. Bazı arkadaşlarımız var programı benden almadan sadece beni dinledikten sonra motive olup yapmaya başlayan. Bu çok güzel bir şey. Hepsini takip ediyorum. Mesajları da alıyorum. Gönderdiğiniz öncesi ve sonrası paylaşımlarınızı da paylaşacağım kendi postlarımda. Bunun için kendinize sebep yaratmanız lazım. Yani sizin bunun için bir nedeniniz olması gerekiyor. Bunu çok istemeniz gerekiyor. Sadece beslenmenizi düzeltmek, sadece spor yapmak ya da hayatınızda hiç spor yapmamışsınız ama kilo vermek için spor yapmak, zayıflamak için beslenmeni düzeltmek, bunların hepsi geçici şeyler. Yaparsınız, verirsiniz, hedefinize ulaşırsınız ama sonra verdiğiniz kadarını en azından geri alırsınız. Hayatınızın bir disipline oturması, bunun sizin için bir yaşam tarzı olması gerekiyor. O yüzden e, motivasyonunuzu kendiniz belirleyeceksiniz. Bunu ne için istediğinizi, nasıl yaşamak istediğinize siz karar vereceksiniz. Bunun için de düşünmeli, neye ihtiyacınız olduğunu belirlemelisiniz. O zaman motivasyonunuz yerine gelecektir ve sabah erken kalkmak için, sabah kalkıp spor yapmak için, bunun için kalkıp spor salonuna gitmenize gerek yok. Şu anda saat sekiz kırk beş, kahvaltımı yaptım, sporumu yaptım. Ee, şimdi işte geldim, kahvemi içiyorum, içeceğim biraz sonra. Ee, zamanı iyi kullanmak, günü iyi değerlendirmek açısından da erken kalkmak çok faydalıdır. Bütün gün uyuyup günü öldüren insanların çok üretici olmadığını hepimiz biliriz ve görürüz. Dolayısıyla gün yaşamak içindir, gece uyumak ve dinlenmek içindir. Nasıl yaşayacağınıza ve bunu nasıl düzenleyeceğinize siz karar vereceksiniz. Mesajlara devam edebilirsiniz. Hepsini okuyorum, değerlendiriyorum ve cevaben geri dönmeye çalışıyorum. Güzel bir gün olsun, harika bir hafta sonu olsun. Sevdiklerinize vakit ayırdığınız, kendinizi önemsediğiniz bir gün olsun. Bu arada yirmi bir günde yeni bir ben programı için muhteşem güzel bir çalışma size gelmek üzere, hazırlıkları devam ediyor. Artık bana gelmeden istediğiniz ve bulunduğunuz her yerden bu programı uygulayabileceksiniz ve alıp kendinize ait bir, e, konuma getirebileceksiniz. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, sporla kalın, harekete devam, hareketi bırakmak yok. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.